Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte O P Ninja Simulator oynuyoruz. Ya, bu arada bu oyuna hala devam ediyoruz arkadaşlar. Ana. Aa, oyunda bir değişiklik olmuş arkadaşlar. Artık alttan da çevirebiliyorum şu an. Sadece üstten çevriliyordu ama. Neyse. Bu önemli değil ama asıl önemli olan şimdi nasıl kasacağımız arkadaşlar. Öncelikle e, başladığımızda e, birkaç tane, dur yanlışlıkla açtım. Birkaç tane kılıç almıştık. Öldürdü. Tabi güçlüsün, güçsüzleri öldürüyorsun. Kendi boyundakileri sataşsana lan. Sinirlendir, sin, sinirlendiriyorsun beni. Neyse. Şunu unuttum mesela. Tamam. Tamam bu. Böyle yapalım arkadaşlar. Hemen şunu alalım. Çünkü daha da hızlı kasmak amacıyla arkadaşlar. Şöyle hop hop şöyle tırmanıyoruz. Aynen tırmandık. Şimdi bize bir diğer bir diğer rank için arkadaşlar iki yüz yetmiş milyon e, şey istiyor. Adı neydi onun? Şu bıçaktan istiyor. Adı e, çiğ, çiğ miydi neydi adı? Adını unuttum ama. Neyse ondan istiyor arkadaşlar. Ona onu kasmaya çalışacağız şu an. Kasmaya çalışmayacağız tabii ki de, onu kasamam ben. Aha, burada birisi var ama üç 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 level'lık. Orada mor mor renk yandı. Oğlum neden öldürüyorsunuz lan? Bu arada arkadaşlar benim diğer hesabımda ben biraz daha fazla kastığım için biliyorum rankların neler olduğunu. Daha demin öldürdüğü adam vardı ya. Ben onun rankındaydım işte. Bu kim? Döver miyim seni kardeşim? Oha! S X vurdu arkadaşlar. Bayağı güçlüymüş. Tek attı direkt. Neyse ama e, direkt kasmaya başlayalım arkadaşlar şu an. Bu arada map'i de gezelim hazır kasarken. Map'i de gezmezsek ayıp olur. Şöyle yanından dolaşacağım senin. Ya sağ solunda bir şeyler yanıyor. Işıldıyor, ben senden korkuyorum ya. Oğlum cidden korkuyorum ben senden. Sağ solunda bir şeyler yanıyor. Ne şöyle bir gidelim. Sükuttan şu ortalara bir gidelim arkadaşlar. Şöyle çaktırmadan gidelim. Acaba ortada daha fazla şey mi veriyor? Ve power veya bıçak, daha fazla bıçak mı veriyor? Onun adını unuttum. Hala bıçak diyorum arkadaşlar ama öyle mi? Onu mu veriyor acaba? Çok burada çok güçlüler var ya. Ben buradan kaçacağım. Kaç abi, burada bizi yerler. Burada bizi fena yerler arkadaşlar. beş yüz k vermeye başladı ve biz şeyi açmışız.
beş milyonluk kılıcı açmışız. Bir sonraki için class istiyor arkadaşlar. Bir sonraki şey için e, kılıçları falan açmak için class istiyor bizden. Hemen kasmaya bir çalışalım. Kaç? otuz milyon istiyormuş. Bayağı çok istiyormuşsun kardeş. Ee, acaba bunlarla ne yapıyorlar? Onu çok merak ediyorum. Keşke bize bir şeyler satabilseydik arkadaşlar. Bayağı güzel olurdu. Biz de işte gücümüzü falan satabilseydik. İki kat daha fazla şey kazanma şansımız olabilirdi de. Ben şu üç olan var ya, ben çok gıcık oldum. Ben bundan atacağım onu. Şu an buraya yapışıyor. Atacağım onu. Ah, ah, ah. Oo, geberttim geberttim. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar geberttim adamı, kaçıyorum şu an. Oha, peşimden şey attı. Şuriken attı arkadaşlar, geberdim. Adamı da üstten yani şeyle öldüre, öldürmezsin. Orada öldüğüm yerde doğdum. Sağ ol kardeş, sağ ol oyun kardeş diyorum. Sağ ol oyun kardeş. Var böyle diyeyim. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum arkadaşlar ama şu an kasmaya yönelik. Ben bir otuz milyon kassam, gerçi yaklaştık ya. Neyse, videoyu kesmeye gerek yok. Yaklaştık, bayağı güzel. Acaba kaç X veriyor? X elli Ninjutsu veriyor. He he anladım. Şunlar Ninjutsu'ydu. He arkadaşlar aklıma geldi şu anda. Ben buradakini kesebiliyor muyum? Gel buraya. Acımayacak. Acımayacak. Acısa da acına son vereceğim. Vuramıyorum tabi. Oo, tek attım. Herhalde tek attım arkadaşlar. Çünkü anında öldü. Daha demin bir bug oldu herhalde. Direkt ben kasmaya devam edeyim yine. Umarım sesim şu an çıkıyordur. Çünkü e, bir önceki bu bir önceki O P Ninja Simulator videomda sesim hiç ama hiç çıkmamıştı. O yüzden şu an biraz daha sesli konuşuyorum arkadaşlar. Sesim çıksın diye. Bu arada gitgide büyüyoruz arkadaşlar. E, beş abone falan olmuşuz. Gitgide büyüyoruz. Abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Özellikle abone olmayı unutmayınız. Hop, şöyle aynen. Şurada kasalım ben. Güvercin gibi. Orada birisi var. Gözüme kestirdim. Ben ondan güçlü müyüm acep? Güçlüyüm. Noob diyor. Hop. Noob. Tamam, geberttik arkadaşlar. Ben bunu da gebertirim. Bir dakika. Şurikenimi atayım. Tüh. Oğlum benim tükürüğümle ölüyorsunuz lan. Bayağı güçlüyüm arkadaşlar ama ben eğer bunu yapamazsak ben, ben diğer hesaptan girerim. Ondan yaparım çünkü eğer hiç olmuyorsa yani çok zor kasılıyorsa ben diğer hesaptan yapacağım. Yani diğer hesaptan girip artık şey size göstereceğim. Bayağı uzun sürebiliyor arkadaşlar. Ben mesela o daha deminki benim diğer hesabımdaki ranka gelebilmek için iki gün boyunca neredeyse çalıştım.
Hop, şöyle gideyim dedim ama neyse olmadı arkadaşlar. Bir gidelim insanlara bir bakalım neler yapıyor. İnşallah bizi öldürmezler. Ortaya doğru gideceğim. Hmm, şöyle bir dakika. Bir şey açılmış. Aynen şu an atlayabiliyoruz. Atladık rankımızı arkadaşlar ve elimize tekrardan tahta kılıç geldi. Nihayet geldin. Seni çok beklemiyordum. Ben nihayet dedim ama neyse. Kardeş orada birisi vardı da çimenliğe mi girdin lan? Dur şu an kastı arkadaşlar. Bayağı kastı hem de. Aynen şu an kendine geldi. Direkt kılıç güçlendireceğim. Hiçbir şeye bakmayacağım. Direkt kılıç güçlendireceğim. Şu an çok güzel kasıyoruz ya. Ee, oyunda da bir pet şeyi olsaydı, mesela pet takabilseydik bayağı güzel olacaktı. Şu an milyonlar falan biriktiriyorum. Çok güzel. Oo, şurada güçlüler var. Elindeki kılıç ne kardeşim? Oha. En son kılıcı mı ne almış? Galiba öyle. En son kılıcı almış galiba. Of. Kafa Kafama birini de T R D vurdu. Öyle bir şey gördüm daha demin yazılarda. Ben buraya gelmeyeyim ya. Ama adamlar sersem gibi kasıyor orada ya. Ben daha noobum. Diğer hesap var ya, burada adamı böyle kaşınıyor ya. Diğer, diğer hesaptan bir gireceksin. Adamı o zaman keseceksin. Öyle bir nefis olacak böyle. Bak bu noob mu lan? Bu noob mu? Galiba noob. Vurdu bana biraz. Nasıl vurdu onu da bilmiyorum. Yukarıya çıkarken rastgele vurdu. Bu arada ben yine buraya geldim. Bak orada psikopat mısın o? Oha, direkt arkamdan yapıştırdılar. Bu arada o benim rankımdaydı. Aynen bu benim rankımdaymış arkadaşlar. Hemen ben bir kasıp geleyim. Şöyle bir güçlü olayım arkadaşlar. Hemen bir kasıp geleyim. Sizin için bir iki saniye sürecek. Ben muhtemelen buraları keseceğim. Keseceğim yani yüzde yüz keseceğim. Hadi size bay bay. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi e, neredeyse daha demin e, normalinden iki kat fazla kastım. Nedeni arkadaşlar e, size en son kılıcı göstermekti arkadaşlar. En son kılıcın ne kadar verdiğini ve nasıl şey yapıldığını, e, yani ne kadar fazla kasabileceğinizi gö- göstermek istedim arkadaşlar. E, son kılıcı alırsanız, bir dakika gel sen, aynen tek yersin kardeşim. En son kılıcı alırsanız e, bir milyon falan kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben rank atlayacağım şu an arkadaşlar. Full her şeyim sıfırlandı ve e, gördüğünüz gibi yıldızlarım üç oldu arkadaşlar. üç yıldızım oldu. Bu demek oluyor ki yani üçüncü rütbeye geçmiş bulunmaktayız şu an. Bir, bir kat daha, iki kat daha fazla para geliyor arkadaşlar şu an. Artı iki para geliyor. Ben bunu öldürebilirim.
Ha, neredeyse iki K vurduk arkadaşlar. Baya güzel oldu. Adam daha yeni başlamış herhalde oyuna. Bu arada fullledik şeyleri. Direkt anında şey yapabiliyoruz. Klas atlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu baya güzel olmuş. Hemen klaslarımızı neredeyse son level'a getirmek istiyorum. Ee, getiremesek de getirebildiğimiz yere kadar getiririz arkadaşlar. Şu anda atlayalım. Bunlar çok kolay zaten. Şimdi videonun çok uzun da olmasını istemiyorum. O yüzden ben burada e, şey yapacağım. E, keseceğim muhtemelen. Son ranka gel, klasa geldiğimde arkadaşlar size hemen gösteririm. E, muhtemelen e, son ranka geldiğimizde iki kat fazla verdiği için normalinden de iki kat fazla verecek. Ve bu arada arkadaşlar e, dört tane zıplamanız geliyor. Her rank atladığınızda iki artı zıplama geliyor. Ee, daha demin benim zıplamam iki idi. Ee, gördüyseniz iki idi daha demin benim zıplamam ama bir dakika. Seni ben kesemem değil mi? Ben seni keserim. Bir dakika, ben seni keseceğim. Piçu piçu piçu. Neyse, hiçbiri gitmedi oraya ama. Çaktırmayın arkadaşlar. Oh, kaç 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 kaç. Ee, bizden güçlü birisi arkadaşlar. Rankını gördüm. Rankı bayağı güçlü bir rank. Şu an görmedim ama e, kırmızı yandığına göre arkadaşlar şey güçlü bir rank. Şu an bizim bir üstümüzde olmalı. Bir üst rankımız. Kırmızıya geçecek arkadaşlar. Artı üç, üç rütbeye geldiğinizde arkadaşlar, yani rankınız üç olduğunda ondan sonraki dördüncü ranka, şu hemen atlayalım şunu. Ondan sonraki dördüncü rankta da arkadaşlar size e, kırmızı bir tane e, kartal ünvanı veriyor. O, onunla da çok güzel kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben onun bir üst seviyesindeyim. Kırmızı sarı yani. Neredeyse Galatasaray renginde. Ben bu arada şey lafa kaptırıp kasıyorum arkadaşlar ama hadi bakalım nereye gidebilirse gidebileceğimiz yere şu an kadar gideceğiz şu an. Ee, şu an videonun e, yirmi dakika olduğunu e, görebiliyorum arkadaşlar. Ki şu an şey yapmıyorum. Acele etmiyorum çünkü ben onu e, şey editleyeceğim için arkadaşlar. Bu video biraz daha iyi olacak. Editli video olacak arkadaşlar. Montaj falan yapacağım. Ki o da bir iki e, bir yarım saat sürecek. O yüzden biraz geç gelebilir video. Şu an orada birisi vardı, bir dakika. Şu an açıldı. Tam da böyle kapatmışken açıldı ya. <gasps> Burada burada kaç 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 kaç. Kaçın arkadaşlar. Ee, neden?
Bunlar hep noob'ları öldürmeye çalışıyor ya. Gerçi ben de olsaydım ben de öldürürdüm. Oo, auramıza baksanız arkadaşlar, e, kıvılcımlar çıkıyor. Bu arada şu auraya bastığımızda arkadaşlar deli saçma sapan bir şey yapıyor. Herhalde güçleniyor bakın. Şu an oo, bir şeyler yapıyor ama. Aa, oha! Oğlum adam mısınız lan? Oha! İ-, iki kişiler arkadaşlar. Bir de üstüne üstlük ranklarına bak. Benim, benim neredeyse iki kat üstümdeler. Oha! Kaç abi? Vallahi kaç. Bunlarda adamlık bitmiş ya. Oha! Senden ben bu kurtulayım. Şu an herkes beni öldürebilir. Hatta şey bile atabilir. Benim için geliyordu. Bir dakika, şunun üstüne ben bir çıkabilirsem. Çıkamadım, çıkamadım. Çıkamadım. Burada kasacağım, burada kasacağım. Kimse görmesin. Ben seni öldürürüm herhalde. Şöyle fırlatayım rastgele. Denk gelirse yuh artık. Tamam, gelmedi. Hemen böyle bir önce şey alalım. Oo, bayağı seri kasmaya başladık arkadaşlar. Hemen şunları da alalım. seksen dört K diyor. O yedi yedi kastığımız için herhalde, ı, hızlı kasacağız. Hop. O bitti. O bir de tek yedim onu. D E vurdu lan adam. Oha. Oha arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Şöyle gidelim bir. Ondan sonra videoyu bitiririz. Oha, oha, tam da videoyu bitirecek. Adam geldi direkt şaplığa attı çat diye. Aynen. Şurada falan bitiririz. Ortaya gideceğim ben. Oğlum video için ortaya gideceğim ben. Çok tehlikeli. Adamın kılıcına bakın ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da burada sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.